Watsons Temmuz ayı sürpriz kutusunu birlikte inceleyelim. Açıp geliyorum. Çok ağır bir kutu, hemen inceliyoruz. Bu gördüğünüz hem bir indirim kuponuymuş hem de Watsons'ın bu yıl ödül almış ürünlerini gösteriyor. Gördüğüm kadarıyla kutuda olan ürünler de zaten burada mevcut. Birlikte incelemiş olacağız. Yani hepsi burada çıkıyor mu, hangi ürünler varmış göstermiş olacağım. Ben kutuyu beş yüz liraya aldım. Ee, ürünlerin fiyatlarını da eklemeye çalışacağım. Videoda görürsünüz. İlk ürünle başlayalım. İlk ürünümüz bir duş jeli. Bu yılın en iyi duş jeli ürünü olarak seçilmiş. Gardenya çiçeği özlüymüş. Güzel, denenir, kullanılır. Güzel bir ürün. İkinci ürünümüz ise Nivea'nın yetmiş iki saat koruyuculu deodorantı. Bu da yılın en iyi kadın deodorantı seçilmiş. Bu da gayet güzel. Kutudan çıkması da bence gayet güzel oldu. Üçüncü ürünümüz ise Morphos'un çift bazlı fön sütü. Bunu da zaten denemek istiyordum. Yılın en iyi saç ürünü de bu ürün seçilmiş. Çok güzel oldu kutudan çıkması. Denemiş olacağım. Bir diğer ürünümüz ise The Purest'in leke karşıtı serumu. Purest'in bir sürü ürününü kullanıyorum ama bende bu yoktu. Bunu da birlikte denemiş oluruz. Beşinci ürünümüz ise Varuderm'in yağ bazlı temizleyicisi. Ben bunun eski formülünü kullanıyordum. Bunu da zaten almak istiyordum. Bu da gelmiş oldu. Yani muhtemelen kutu çok çok fiyatını aşmış olacak. Çünkü sadece bu bile üç yüz liradan e, aşağı olmadığını düşünüyorum. Zaten kutuya beş yüz lira verdim. Gayet güzel gidiyor. Altıncı ürünüm ise Frudia markasının gözenek sıkılaştırıcı peelingleri. E, bu da yılın en iyi Kore güzellik ürünü seçilmiş. Bunları da denemiş olacağım ve ben gözenek sorunu çeken biriyim. Bunlar da çok çok iyi oldu. Yedinci ve son ürünüm ise Flormar'ın şeffaf lip gloss'u. Bu normalde yılın en iyi ödülleri arasında çıkmamış. Ancak bunun ışıltılı olanı mevcut. Neden bu, bu kutudan çıktı bilmiyorum. Ya ellerinde kalmadı ya da ya bilmiyorum. Ama bunun çıkması beni çok daha mutlu etti. Çünkü bende zaten ışıltılı gloss çok fazla mevcut ve Flormar'ın da ışıltılı glossları bende var. Şeffaf gloss'um bitmişti. Onun yerine bunun gelmesi beni çok daha mutlu etti. Videoyu hemen çekeyim derken akşam oldu. E, kutu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kutu bence beş yüz liranın çok çok üstünde bir kutuydu. Çıkan ürünler zaten ödül almış ürünler ve çok güzel ürünler. Ancak biraz daha makyaj ürünü olsa benim biraz daha mutlu edebilirdi. Bir far paleti, bir allık, e, allık N Y X'in allığı seçilmiş far paleti. İki tane Revolution markasına ait far paleti görüyorum. En son kağıdı da fotoğrafını koyacağım. Siz de görmüş olursunuz. Kullandığınız ürünleri de burada yazabilirsiniz. Memnun musunuz, değil misiniz? Hangi ürünleri denememi istersiniz? Onları da birlikte incelemiş oluruz. Hepinizi yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.